Şu an Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars oynuyorum <laughs> değil de boşver editleri falan yazmışsınız. Ben de yapacağım. Böyle hesabım var. Benim 51 karakterlik hesabım gitmişti. Hadi yine sağ olsun da oynayalım. Bir ses geliyor. Ben de bilmiyorum nereden geliyor, bilmiyorum. Evet. Lan. Git git git. Biz nasıl aldık? Daha demin turu biz kaybettik sanıyorum. Git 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 git. Başımızın belası oldu Kit. Lan. Oh. Ya. Hiper şarjım doldu, hiper şarjım doldu, hiperim doldu, hiperim doldu. <laughs> Yellow. Ya ünvan neden artmıyor? Seyitken. Mori mi? Moi moi moi. Gel Mortis. Evet arkadaşlar, 12 abone geldiği için adımı ve soyadımı söyleyeceğim. Adım Demir, soyadım da Akınak. Bir daha söylüyorum, adım Demir, soyadım da Akınak. <clears throat> Oo. Öldürüyorum Max'i. Colt bitti. Bitti bitti. Oynama oynama. Bak düşmana geliyormuş gibi yapacağım. Hop hop. Lan. Bak şey lan. Ya ulti çek. Hadi be. Kaybettik be. Ultin şeyin ultisi de olsa iyi. Rico. Rico mu? Bombacı adam. Balakçı ha. Ultisi de olmuş. Adını unuttum lan şunun. Bombacı adım adı. <laughs> Bombacı adam gölde. Yani Dynamike gölümüzde. Dynamike pusuya düştü. Yani onun bunu kazanırsa yuh diyecektim. Mortis Shinga'ya woo. Mortis çok iyi bir tane oyuncuymuş. Aa! Hadi pata oh. Max'in hiperşarj dolu, dikkat. Dikkat dikkat. Hava yolları Max geliyor. Veya otobüs yolları Max. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi yes. Evet, süpürge sesleri geliyor. Sesimi duyamıyor olabilirsiniz. Şu Chester var ya, kuşu kostümlü, Uno kostümlü. Ben onu Edgar sanıyordum. Aa, Sandy çıktı şansımıza. Surge var. Bir de ben, bir de Mortis var. Yani Mortis benim. Net yendik. Oh.
Hadi bas. Bas. Aynen search. Goat mı? Evet, Ronaldo Goat. <laughs> Arkadaşlar, ben Messi'ciler için de edit yapmayı düşünüyorum. Bak, yapacağım değil, düşünüyorum. Daha karar vermedim. Oo, Buzz'ın sektirmeli şeysi güzel. Arkadaşlar, yeni sürüm ben Minecraft oynamayı da düşünüyorum. Zaten hesaplarım var. Bir tane hesabı sizlerin için yeni açmıştım. Hiç kasmadım resmen. Dağın ortasında doğdum şans. Şansıma bak. Doğmuştum. Azıcık bahsedeyim. Aha. Aha. Hadi ya. Öl. Ya ölsene. Alsana. Ölsene. Ölsene. Mölsene. Mölsene. Alsana. Ölsene. Mölsene. Lan Edgar sen. Ben de oynamayacağım. Ben de burada kaktüsüm. Bana saldırmayın. Bana saldırmayın diyorum bak. Ben burada kaktüsüm diyorum. Alır mıyım ya hepsini? Oo. Büyük büyük şey. Oha. Net net oyuncu, net yıldız benim. Maçın yıldızı benim. <laughs> Net maçın yıldızı benim. Net. Bak net. Net diyorum. Belli de belli pastırman. 50 de 50 pastırman. Belli de belli pastırman. Ya oğlum, benim şansıma bak ya. Üç kişiler bir de. Ya benim şansımın sıkıştık sıkıştık.
720 maşallah, ne kadar geldi. Moi moi moi. Mori kim lan? Dynamite amcamız. Dinamit amcamız. Dynamite amcamız. Şu Chester var ya. 4 unu kartı veren. Artı 4 veren işte. Şey ben onu şey sanıyordum. Edgar sanıyordum. Bir daha söylemiş olayım. Ya of. Oha, öldüm sandım. Öldürdüm bir de. Ultim dolu, ultim dolu, atarım, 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 atarım. Gidin yoksa atarım. Belli de belli pastırma. Elli de elli pastırma, belli de belli pastırma. Onları donduracağım. Donduramam. Çok iyi oynuyoruz. Dynamite amcamız. Hadi, hadi be. Ha, öldü. Ya. Oo. Dondurursam iyidir. Dondurursam iyidir. Dondurursam iyidir. Dondurursam iyidir. İyiymiş. Of. Ultisi denk gelmedi. Ultisi denk gelmedi. Hadi be. Olmadı. 3 kere üst üste atacak kesin. Bak ne dedim. Öldüm. Siz neden bana sürekli diyorsunuz ki editi boş verin? 3 tane yorum gelmiş. Ya adam üçümüzü birden öldürdü. Adam nasıl bir oyuncuysa artık. BS fanıymış. Hadi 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 hadi. Yes.
Şu aksesuar. Uy. Çok anlamlı bir aksesuar. Git lan. Lan. Hah, öldü. Oho, arasından geçti. Arasından geçti. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Bir de ölseydi var ya gidiyordum. Oo, aramdan geçti. Evet adamım ben. Evet adamım ben. Adamım ben, bir tuttursam vallahi. Ne güzel olacak. Hadi be, hadi be, hadi öl, öl, öl. Öldüm. Evet arkadaşlar, videoyu bitirsem mi bitirmesem mi kararsız oldum. Ama bence uzadı. Bir dahaki bölümde artık oynarız. Ne yapalım? Tamam. Evet arkadaşlarım da bunlar. Göstereyim. Göstermiş olayım. Ne oluyor lan? Kim aa diyor.